Eksi üç, Onur Sönmez.
Hoş geldin. Farklı bir galibiyetle sahadan ayrıldınız.
Hoş bulduk.
Puanınızı yediye çıkardınız. Maçla ilgili görüşlerini rica ediyoruz.
Evet. Maç çok güzeldi. Zevkli başladık tüm takım olarak. Zaten bu sene MyCup'ı almak istiyoruz. Amacımız final oynamak ve kimseye de acımıyoruz. Kimseden de korkmuyoruz. Kimseden de çekinmiyoruz. Yani herkese buradan ben meydan okuyorum takımım adına. Özellikle geçen haftalarda yeni Street Guys'tan Koray abi tek rakip kendilerini görüyorlarmış. Saygılar.
Siyah güneş gözlükleriyle meydan okudu.
Evet. <laughs> Yani bu e, röportaj vermeyle, e, lafla olacak şeyler değil. Finalde inşallah karşımızda onları bekliyoruz. Ekip olarak, takım olarak inanıyoruz. Hiç kimseden korkumuz yok. Tüm gruptaki takımların hepsi toplansa, gelse bir takım çıkarsalar hadi belki bir avantaj elde edebilirler diyeceğim ama yani turnuvanın bu sene açık ara en büyük favorisi biziz. Herkes bunun farkında, herkes bunun bilincinde. Tüm rakipler de zaten bizden çekiniyorlar. Gücümüzü her hafta üstüne koyarak gösteriyoruz. Bugün yedi sıfır yendik. Haftaya bundan sonraki tüm maçlar artık fark ata ata finale kadar emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Puanınızı yediye çıkardınız. Grubu lider tamamlayacağınızı düşünüyor musunuz?
Evet, kesinlikle lider tamamlayacağımızı düşünüyorum. Bu konuda takımım adına, şahsım adına hiçbir şüphem yok. Eminim.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Başarılar diliyoruz.